Voleybolda sıcak saatler yaşıyoruz. Kadın voleybol milli takımımız az önce Rusya ile karşılaştı. Değişiklikler oldu, değişkenlikler oldu maç içerisinde ama üç iki kazanmayı bildik. Violet abla da hazır maçı da izledi. Bir süredir beraber olamıyorduk. Violet abla nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim canım, sen nasılsın?
Seni gördüm, daha iyi oldum abla. Özledim. Bir süredir program yapamıyorduk.
Evet.
E, tabii milli takımımız yoğun bir program içerisine girdi. E, şu ana kadar bir maç kaybettik Dominik Cumhuriyeti'nde dün. E, bugün de Rusya ile karşılaştık. İyi başladık. İlk seti kazandık. İkinci sette işler iyi gitmedi. Üçüncü set domine ettik. Beklentimiz dördüncü sette maçın bitmesiydi ama tanınmaz haldeydik. Yani biraz ağır mı olacak bu cümle bilmiyorum ama dördüncü sette takımımızı tanıyamadık. E, bir türlü maça giremedik. E, ve e, iki ikiye geldi. Final setini kazandık. üç iki ile e, yolumuza devam ediyoruz. Bir maçı değerlendirelim. Setlerdeki değişkenliği neye bağlıyorsunuz? İstikrar konusunda çünkü artık e, maçların da şeyi e, kızışmaya başladı sona doğru geldikçe. E, her şeyi konuşacağız. Önce bir Rusya maçını değerlendirelim.
Ee, Zadik'cim şimdi şöyle söyleyeyim. Ben e, bu turnuvayı farkındaysan takım e, devamlı değişikliklerle oynuyor. Çok denemeler oluyor. Bu turnuvayı bütün takımlar için olimpi- olimpiyata hazırlık olarak görüyorum. Ee, bizim antrenörümüz de bir sürü oyuncuları değiş- değiştirerek çok denemeler yapıyor. Ben sadece şurada takıldım. Evet, değişiklikler oluyor, e, takımı değiştiriyor fakat e, istikrar sağlamamız gerektiğine inanıyorum. Yani e, tek tek oyuncu olarak da düşünürsek bir bakıyorsun e, bir sette kötü başlıyor, ikinci sette çok iyi oluyor. Mesela biz üçüncü, e, üçüncü seti açık arayla alıyoruz, dördüncü sette tanınmayacak vaziyetteyiz. Neden oluyor bu? Konsantrasyon eksikliği mi? Yorgunluk da olabilir tabii ki ama yani aynı maç içinde bu kadar dengesizlik olmaması gerektiğine inanıyorum. Ee, artık e, bence tabii ki yorgunlar, epey uzun bir süre kamptalar, daha da sürecek bu. Olimpiyata kadar devam edecek. Ama bence kafaca da hazırlanmak gerektiğine inanıyorum. Bu kadar de- değişkenlik olmaması lazım. Sonra ben teknik olarak bir de başka bir şey gördüm.
Evet yani
Onu herhalde zamanla yerleşti. Smaçörlerimiz çok zayıf kalıyor. Ee, şöyle yani yine hani biz Türkiye Ligi'nde konuşuyorduk ya, Vargas'la Boşkoviç maçı gibi gibi. Evet, Ebrar çok iyi performans, performans gösteriyor ama takımda e, dağılması lazım diye düşünüyorum yani topların. Çünkü bir saatte onu olimpiyatlarda şeyde isterlerse çok rahat durdurabilecek durumdalar. Kuvvet oyununa dönmesin yani bu iş. O zaman bloğu da şaşırtmış olacağımızı düşünüyorum karşı tarafın. Ee, tabii ki yerleşmeye çalışıyor takım. Denemeler yapıyor Guidetti. Buna rağmen evet dokuzda sekiz yaptık.
E, güzel bir sonuç. Hem galibiyet hem denemelerimizin yürümesi iyi bir şey. Tabii ki galibiyet ama kaybetmek de var bu işte. Dün mesela Dominik'i kaybettiğimiz gibi. Kötü günümüz de olabilir.
Dominik de bu arada abla, Dominik de bugün üç sıfır kazandı. Yani yine yoluna devam etti. Kazandı Dominik.
Evet.
E, maçı kazandı. Aynı dakikalarda ben yan gözle de Hollanda'yı e, takip ettim. Hollanda da rahat bir maç çıkarıyordu. İlk seti kazandı. İkinci sette de öndeydi. Sonrasını bilmiyorum ama muhtemelen Hollanda da bugün yine e, yoluna devam edecek. Şimdi tabii takımlar da yavaş yavaş e, kendi adlarına bir kadro potansiyelini oluşturmaya çalışıyorlar. Ki sen buradan devam etmek istiyorsun anladığım kadarıyla. Yeni katılımlar oldu milli takımımıza.
Evet.
Yani e, olimpiyat öncesi Guidetti de artık kafasındaki e, sahadaki oyuncularla kenardaki oyuncuları belirlemeye başladı gibi geliyor bana.
Ya ben de öyle düşünüyorum. İlk altıyı koyacak ama onun B planı var, C planı var. Tutmadığı zaman oyun filan. Ama ben yine bunu ısrarla söylüyorum. Bir maç süresince bu kadar istikrarsız olmamaları lazım. Bir çizgi olması lazım. Tabii ki onun üstüne çıkmak var. Daha da üstüne çıkmak var ama hani birdenbire e, üçüncü sette çok iyi olup dördüncü sette tamamıyla yok olup beşinci sette yine geri gelmek diye düşünüyorum. Yani takımının istikrar sağladığı an e, çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Yani şu anda kazandık çünkü karşımızdaki de hazırlık döneminde bütün takımlar denemeler yapıyorlar yani.
Evet, herkes e, sonuçta
Çünkü bizim takımımızın gücü çok iyi. Benim gördüğüm tekrar yani tek e, pasör çaprazları üstünden devamlı onlarla oynanmaması, her tarafı kontrol etmemiz gerektiğini, her, her tarafa top dağıtımı yapmamız gerektiğini ve smaçörlerimizin daha etkin olması gerekiyor.
özellikle kafa karıştığı noktada orta oyuncuların da devreye girmesi, e, yani rakibin de savunma planını boz, bozacak hamleler bunlar.
Ee,
Çünkü dediğiniz gibi benzer
ya orta adamları tabii,
benzer hücumlar yapınca tedbirler de alınıyor abla yani. Benzer hücumlar gelince yani.
tabii ki daha hızlı top oynamamız gerekiyor. Yüksek topta daha kolay bloğa geliyoruz ama orta adamların da oynaması için iyi manşet gelmesi gerekiyor. Kötü değiliz. Ben kötü maksatla konuşmuyorum. Şu anda hani e, çok iyi durumlara da geleceğimize inanıyorum ama istikrar sağlanırsa o zaman yani bizi durdurmaları zor olur. Çünkü birazcık olimpiyatta grubumuz sağlam. Mesela e, bizim grubumuzda Çin, Amerika, İtalya, Rusya, Arjantin var. Brez- öbür grupta e, Brezilya, Japonya, Sırbistan, Dominik, Güney Kore, Kenya var. Şimdi bizimki burada mesela İtalya, Amerika, Çin, yani bizim biraz zorlu maçlarımız olacak.
Evet.
Ona kendimizi hazırlamamız lazım. Ve mümkün olduğu kadar da istikrar tutması lazım her oyuncunun. O zaten her oyuncu tuttuğu zaman hep beraber geleceğiz diye. Bak beşinci sette dikkat ettiyse iyi servis, blok tutmaya başladık ve bitti iş.
Hiç bitti evet. Yani iyi zaten
Yani ondan evvelki sette yoktuk. Yoktuk yani.
hiç yoktu. Hiç yoktu. O enerji hiç yoktu.
Çok dengesiz geliyor.
Ama senin
bana.
Senin çok ifade ettiğin, her zaman ifade ettiğin sözleri aslında hatırlıyorum da beşinci sette hayata geçen servis çok önemli. Etkili servis çok önemli.
Tabii ki.
Çünkü etkili servisin dönüşü de savunmanızı daha sağlam alma adına, yerinizi alma adına e, rakip e, iyi karşılamadığı için etkili servisi siz de savunmanızı, bloğunuzu çok daha iyi ayarlıyorsunuz ki bugün beşinci sette bunu hayata geçirdik. İyi servis geldi. Rusya servisi çevirmekte zorlanınca da e, etkili savunmamızla rakibi çözdük. E, beşinci seti de daha rahat ve daha domine. Rakibe geri dönüş şansı da vermedi e, milli takımımız. Ya burada sadece bilmiyorum. E, tabii şimdi iyi başlayamayınca, siz tabii bu işin içindesiniz, sahada mücadele etmiş biri olarak bunu soruyorum. Şimdi iyi başlayamayınca artık belli bir noktadan da e, maç e, set kopunca tamamen planlar diğer set üzerine gidiyor. Yani burada altı yedi sayıya çıkınca dördüncü set sanki Guidetti'de oyuncuların tamamen final setine e, konsantrasyonunu yapması için, daha diri kalması için tamamen planını e, final seti üzerine kurdu sanki ve başarılı da oldu.
Ben kesin orada e, hemfikirim seninle ama ben burada tek tek oyunculardan bahsediyorum. Yani e, yılmamaları gerekiyor, sayıya oynamak gerekiyor. Ancak öyle galibiyetler öyle gelecektir. Hani bu kadar dengesizlik olmasın. Onlar kendileri için de daha iyi. Yani antrenör bir yere kadar müdahale edecek. Antrenör bir, bir A planı, B planı diye koyuyor. Başarılı da oluyor. Orada hiç şey yapmayalım. Yani Guidetti çok güzel idare ediyor durumu. Bu arada ne bileyim hazırlık dönemimizde olmamıza rağmen dokuzda sekiz yapıyoruz.
Evet.
Diyeceksin ki karşı taraflar, yani karşı takımlar da öyle. Ha kaybedersek ne olacak? Bence ben bu turnuvada e, derece almasak da benim için önemli değil. Çünkü hedef olimpiyat. Yani öyle de görmemek lazım.
Mutlaka.
Vay yenildi, vay şunu yendik. Çünkü baştaki maçlarda da e, genç takımlarla oynar gibiydik. Hazırlık dönemi vardı. Şimdi mesela Zehra yoktu. Zehra üç sette oynadı. O kendini bulması lazım. Diğer o şeylerinde mesela Ebrar çok iyi şu anda. İnşallah olimpiyata kadar böyle gider. Topta yani. Ama onun yanında Meryem, Meryem'in de artık devreye girmesi lazım. Yani
Çünkü abla diğer taraftan da rakipler de genç oyuncularla mücadele ettiler. İlk maçları takip ettik hepimiz. Şimdi olimpiyatlarda işin rengi değişecek.
evet.
Herkes özüne dönecek.
Aynen.
En güçlü kadrosuyla sahaya çıkacak. Onun için senin ifade ettiğin zinde ve formda kalma çok önemli. Olimpiyatlarda özellikle.
Yani yani çünkü bizim de şimdi tamam belli bir altı aşağı yukarı kemik kafamıza canlandırabiliyoruz kemik kalacak oyuncuları ama şimdi e, aldığım habere göre mesela pasör Buse gelmiş. İlkin Saliha ve Derya katılmışlar. Devamlı değiştiriyor farkındaysan ilk on ikiyi diyeyim.
Evet.
altıyı demeyeyim de on ikiyi diyeyim. Ya artık bir yerde sonlara doğru geliyoruz, artık yerleştirmesi gerek, gerekecek yani bir istikrar sağlamak lazım. Orada işte ben Tabii şimdi oyuncu olarak konuşuyorum. Yani e, diyeceksin ki kötü gününde de olmak var. Ben onu kınamıyorum. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın.
Olur tabii.
E, şurada bir süreç var, bir hedef var. O süreçte artık tamamıyla konsantrasyonun e, tam performans vermek için uğraşmaları lazım diye düşünüyorum. Olabilir yani.
Benim anladığım, ya kötü gününüzde olabilirsiniz ama benim sizden anladığım üçüncü setteki oyuncunun, dördüncü setteki aynı oyuncunun farklı performansı bu kadar e, yani gece gündüz gibi farklı olmasının bir anda eleştiriye getirdiğinizi anladım. Yoksa herkes bir günü olabilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani gününüzde olmayabilirsiniz. Smaçlarınız, ne bileyim e, servisleriniz e, yerine gitmeyebilir. İyi servis atamayabilirsiniz. Ama üçüncü sette yaptıklarınızı biliyoruz. Birinci sette yaptıklarınızı biliyoruz. E, dördüncü sette ne oluyor? Aynı oyuncunun e, bu denli
Ya, yani aynen öyle. Şimdi mesela değişim yaptı. Ebrar'ı dışarı aldı. Giren kişinin e, full performans vermesi lazım. Yani bu bir takım oyunu çünkü. E, işte bir Zehra'nın sakatlığıyla takım oynamayacak diye bir şey yok. Tabii ki Zehra çok önemli bir oyuncu. Ama Zehra'nın yerini doldurması gereken oyuncunun da aynı şeyi, yani tüm gayreti göstermesi gerekiyor. Şu anda ben şöyle, ben kendi açımdan söylüyorum tabii ki. Yorgunluk var, bezginlik de olabilir. Çünkü uzun süredir kamptalar, uzun süredir uğraşıyorlar, çalışıyorlar. Ama hedef olimpiyat. Onu o hedefe geldiğin zaman her şeyi unutuyorsun. Ne yorgunluk kalıyor, ne şey kalıyor. Yani şurada ne kadar süremiz kaldı? İki aylık daha bir şey. Ondan sonra arkadan Avrupa Şampiyonası da geliyor mesela. Anladın mı? O, ben onu şey yapıyorum. Yani yine verebiliriz seti ama bu kadar dengesizlik olmasın diye düşünüyorum. Tabii ki oturacak şimdi, önümüzdeki günlerde daha güzel şeyler göreceğimize inanıyorum. Şimdi çünkü önümüzde Japonya, Belçika, Amerika var.
biraz uzaklaş. Hı. Evet. E, kolay maçlarda değil.
Ee,
Yani saydığım takımlar özellikle Amerika başta olmak üzere zorlu maçlar da var. Tabii şimdi oyuncularımız üzerinden de bir stres, e, yorgunluk dedim. E, kolay değil. Çoğu Avrupa'da da mücadele etti. E, çoğu oyuncularımız finaller oynadı Avrupa'da. E, kendi e, takımlarında, e, kulüp takımlarında. E, biraz hani şeyler de oluyor mu acaba? Biraz uzaktalar ama bir transfer e, kafalarında e, bu biraz uzak.
sanıyorum aşağı yukarı transferler bitti. Hepsi yerli yerinde diye düşünüyorum.
Bitti değil mi?
Evet, o transferler bitti. Zadik e, hani biz de eleştirmiştik, yapmıştık ya, sezon içinden bile belli oluyor o işler artık yani değişti.
Evet.
Bence milli takım apayrı bir yer. E, milli takım hem e, milli duygular var, o ayrı, hem bir vitrindir esasında. Yani mesela Ebrar artık İtalya'da oynayacak. O çoktan belli.
Tam onu soracaktım abla ya.
Hepsi yani kulüplerine anlaştılar.
Anlaştılar. İtalya yolu açık olsun diyelim. Muhtemelen bizi artık Avrupa'da temsil edecek. İnanılmaz bir çıkış yakaladı.
Evet.
Özellikle Sırbistan maçında e, son bölümlerde oyuna girip inanılmaz e, katkı sağladı.
Evet.
E, puanlar getirdi bize. İyi de bloklar yapıyor. E, Üzerine koyarak devam ediyor Ebrar. İtalya'da kolay bir lig değil, hep sen söylüyorsun. Sürekli maçın içinde kalıyorlar çünkü.
Evet.
Nasıl bir e, kariyer bekliyor sence Ebrar'ı İtalya'da?
Vallahi Ebrar çok hırslı bir oyuncu. Gerçekten e, yani çok e, iyi olacağına inanıyorum ve ona büyük tecrübe olacak İtalya. İtalya voleybolu da çok iyi olduğu için hem e, daha tecrübe kazanacak, güzel bir deneyim. Yani bütün oyuncularımıza inşallah bunlar e, nasip olsun. Bu deneyimlerle tecrübe de kazanıyorsun yani. Çok önemli bence.
Evet.
Yani tabii ki gururumuz İtalya Ligi'nde oynaması, e, milli takımda da maşallah diyelim.
Umarım.
Ben sana bir şey söyleyeyim, ben zaten ilk baştan söylüyorum. Yani o kadar güzel gençlerimiz var ki, o kadar güzel oyuncularımız var ki şu anda milli takımda görmediğimiz dışarıda bekleyen bir sürü oyuncu var esasında.
Evet.
Yani e, hoca kendi kafasında bir şeyler e, çizmeye çalışıyor ama yani orta Zehra sakat, onun Yasemin var, e, nerede kaldı herhalde Eczacıbaşı'na. Çok güzel pasörlerimiz de var, smaçörlerimiz de var. Bunlar devreye girecekler. Şimdi bakıyorum Tuğba girmiş. Mesela ben Fatma niye yok diye düşündüm. Joker çünkü Fatma. Gerçekten kritik yol yerlerde tecrübeli bir oyuncu. Kadroda yok şu anda. Tuğba çıktı ortaya mesela.
Mutlaka.
Ee, bu bilmediğimiz veyahut da şu anda kadroda olmayan o kadar çok oyuncu var ki ben gıptayla bakıyorum esasında. Bizim zamanımızda nerede? Yoktu böyle bir şey.
Nerede değil mi? Öyle bir durum yok. Evet.
Yani çok çok gurur duyulacak bir olay esasında.
Daha
Ve bu gençlerimizi gerçekten desteklemek, kendi kulüplerinde destekleyip ortaya çıkmaları lazım. Yani bir e, voleybol e, fabrikası gibi olmaya başladık kızlarda. Erkekleri fazla takip etmedim. Gücenecekler, takip etmem lazım.
yani dünya, e, şimdi Avrupa bir tarafta ama dünya voleybolunda kadınlarda hani bir Amerika gerçeği var, Brezilya gerçeği var. E, Avrupa'da önemli takımlar var ama milli takımımız e, son olarak sözü size oradan bırakayım. Her geçen sene e, çıtayı yükseltip baremi azaltıyor veya dünya sıralamasında da artık milli takımımızın adı daha yüksek sesle konuşulmaya başlıyor gibi geliyor bana.
Evet, şu anda çok gençleşmiş durumda yani. Esasında gençleşmiş derken Eda bir tek yani e, seksen yedili. Naz bu kadar sene oynuyor. doksan doğumlu mesela.
doksan mı? Evet.
E, pasör için tabii daha geçerli. Yani pasör daha uzun seneler oynuyor ve tam e, meyvesini veriyor esasında pasör olarak. Cansu, ona da maşallah hepsi çok iyi durumdalar. Ondan sonra gelenlerde çok genç bir takımımız var esasında ve arkası geliyor. Bu en önemlisi. Şimdi Neslihanlar, Esralar devri gitti ama yerini hemen doldurabildik.
Yani doğru. Yani özellikle Yani bir Vakıfbank gerçeğimiz var, Eczacıbaşı, Fenerbahçe ama özellikle bu sene Türk Hava Yolları'nın işte e, başta olmak üzere e, yükselişi, Yeşilyurt'un yükselişi, oradaki genç kızlarımızın e, voleybolda her sene, bu sene özellikle çıtayı yükseltmeleri de elimizi çok rahatlattı, geleceğimizi rahatlattı.
Ee, onun için
Bir takımımızın da yolunu açık ediyor gibi geliyor.
Öyle, kesin öyle. Mesela tamam kulüp takımlarında biz her sene artık Final Four'a ismimizi yazdırıyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Olabilir, o günü kötü olmuş onlardır, şöyledir, böyledir. İkincilik alışıldı çünkü şampiyonluktan. İkincilik kötü bir şey değil yani.
Şampiyonluk tabii hocam.
Büyük bir başarı. Oradan ikinci oluyorsun, Challenge'da birinci oluyorsun. Öbür taraftan Türk Hava Yolları geldi yani. Bunlar gerçekten çok büyük başarılar ve bizim sene çok sene evvelinden gıptayla baktığımız olaylar yani. Bir de en güzeli oyuncu gelmesi arkasından. Yani bu çok takdir edilecek bir durum. Ama e, artık yani ben biraz da şuna değineceğim. Yarın öbür gün başka bir programda da değineceğiz. Evet, e, galibiyetlerimiz çok güzel, takımın oturması gerekiyor. E, bu istikrarsızlık kalktığı zaman bizi durduracak hiç kimse yok diye düşünüyorum.
Umarız öyle olacak.
Yani
Ee, iyi gidiyoruz. Ee, tek mağlubiyeti nazar boncuğu oldu. Dün aldık. Onun dışındaki tüm maçlarımızı kazandık. Sizin de ifade ettiğiniz üzere olimpiyatlara çok güçlü, çok diri, çok moralli bir şekilde gidip adımızı da orada duyuracağımızdan hiç şüphemiz yok. Maçları takip ediyoruz abla. Siz de takip ediyorsunuz. Ee, yine e, bundan
ediyorum. Üç gün aramız var. Erkeklerden haberim yok Zadik. Bilmiyorum ne yaptılar.
biraz ben de ben de bakayım.
Birazcık.
E, sonuçta biraz da gündem de yoğun bu sıralar. Ama bakmakta da fayda var.
Onlar da iyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Belarus maçına biraz bakabildim. Benim de bir seyahat durumum vardı. Gittim geldim takip edemedim. Her yerden seyredemiyoruz. Şimdi biraz evvel şaşırdım. T R T birdenbire e, şey
Birdenbire şeye geçince H D'ye evet. Bazen sorunlar oluyor.
yakaladık ama. Yakaladık.
Ağzına sağlık ablacığım.
Oldu.
E, takip ediyoruz milli takımımızı. E, yine umarım güzel sonuçlarla seninle beraber oluruz, konuşuruz, takımımızı değerlendiririz. Selamlar gönderiyoruz. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim Zadik. Sana da kolay gelsin. Sen de selam söyle herkese.